Merhaba fotoğraf dostları, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifleriniz yerindedir. Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün sizlerle paylaşacağım şey için bir parça heyecanlıyım ve de umutluyum. Ama heyecan iyidir, diri tutar insanı. Sizlerle yeni bir aplikasyon paylaşacağım. Benim ilgimi çekti, sizin de çekeceğini umuyorum. Merak ediyorsanız hadi buyurun. Bugünlerde fotoğraf üreten ve paylaşan insanlar olarak sanırım en temel mecramız sosyal medya ve daha da özelinde Instagram. Elbette zaman zaman sergiler yapıyoruz. Hatta bazılarımız albüm bastırıyor. Zaman zaman kitaplarda, dergilerde fotoğraflarımız yayınlanabiliyor. Fotoğraflarımızı bastırıp evimize asıyoruz, eşe dosta hediye ediyoruz. Kendi web sitemizden veya fotoğraf paylaşım web sitelerinden fotoğrafları paylaşıyoruz. Hatta aramızdan çok şanslı olan birkaç kişi belki fotoğraflarını bile satabiliyor. Ancak şu şüphesiz ki daha geniş bir kitleye ulaşmak ve fotoğraflarımızı göstermek için sosyal medyayı, özellikle de Instagram'ı yoğun olarak kullanıyoruz. Kullanmak durumundayız. Çünkü kolay, hızlı ve ücretsiz. Ücretsiz dedim ama pek de öyle değil galiba. Bakın lütfen, fotoğraf izlemek ve fotoğraf paylaşmak için her gün ciddi olarak vaktimizi harcadığımız Instagram ana sayfasında birlikte dolaşalım. Reklam, Reels videosu ve sponsorlu içerik arasına serpiştirilmiş tek tük fotoğraflar. Bazen bu reklamlara veya Reels videolarına kendimizi kaptırıveriyoruz. Bir bakmışız ki fotoğraf izlemek için girdiğimiz ortamda dakikalarımız, belki de saatlerimiz hiç beklenmedik ve fotoğraf hayatımıza hiçbir katkısı olmayacak şekilde garip şeyleri izleyerek geçmiş. Ben defalarca bu tuzağa düştüm. Sizin de düştüğünüzü zannediyorum. Kırmızı ikonu ve Türkçe benzeri foto yazılışıyla dikkatimi çekti bu uygulama ilk karşılaştığımda. Diğerlerinin bir benzeridir ama bir bakayım dedim. Beni asıl heyecanlandıran şey ise video ve reklam olmayacak taahhütleri oldu. Sadece ve sadece fotoğraf paylaşılacağı vaat ediliyor. Instagram'da veya Facebook'ta olduğu gibi reklamlar, Reels videoları arasına fotoğraf serpiştirilmeyecekmiş. Sadece fotoğraflar olacakmış. Bu vaat bile beni kazanması için yetti. Ama dahası da varmış. Yok fotoğrafı dikey yükleyeceksin, yok 5'e 4 oranında olacak, yoksa croplanır. Böyle kısıtlamalar yok. Dikey yükle, yatay yükle ya da algoritmayı bileceksin yoksa öne çıkmaz, gerilerde kalırsın. Böyle bir şey de yok. Yüklendiği sırayla fotoğraflar gösterilecekmiş. Ancak arka planda güçlü bir arama altyapısıyla algoritmaya uyanlar değil, gerçekten aradığınız fotoğraflara kolayca ulaşılacakmış. Takipçi ve beğeni sayısını sizden başka kimse görmeyecek, böylece gereksiz ve anlamsız bir rekabet yaratılmayacakmış.
Ne yalan söyleyeyim, benim dikkatimi çekmeyi başardı, heyecanlandırdı, umutlandırdı. Biraz araştırdım. 1,5 yıllık beta testleri sonrasında daha yeni genel kullanıma açılmış. Web sitelerinde bir yol haritaları var. Vaat ettiklerine göre her zaman ücretsiz olarak kalacaklarmış. Elbette ekonomik olarak ayakta kalabilmek için ücretli pro üyelikleri olacak. Pro üyelere portfolyo oluşturma gibi bazı ekstra özellikler sağlayacaklar. Ama ücretsiz üyelik daima asıl olacakmış. Verdikleri sözleri tutarlarsa makul görünüyor. Ben üye oldum ve birkaç fotoğrafta yükledim. Buradaki fotoğraflara bakıyorum. Şu anda yeni bir platform olduğu için ve ben de yeni olduğum için alışma ve öğrenme aşamasındayım. Ama kullanımı basit. Hoşunuza giden fotoğrafçıları takip ediyorsunuz. Beğendiğiniz fotoğrafları like'lıyor, dilerseniz yorum yazıyorsunuz. Fotoğraf eklerken hazır etiketler içinden fotoğrafınıza uygun olanları seçebiliyorsunuz. Fotoğraf izlerken de arama çubuğundan ulaşmak istediğiniz fotoğrafçıyı arayabiliyor veya şuradaki etiketler üzerinden filtreleyebiliyorsunuz. Kendilerinin ifade ettiğine göre daha geliştirilecek yönleri olmasına rağmen bu haliyle bile beni uygulama tatmin etti ve kullanacağım. Reels videosu ve reklam olmayacağı taahhüdünün arkasında durdukları sürece beni kazandılar. İleride ne olur, ne biter elbette bilemem. Hiç tanımadığım, hiçbir şekilde ilişkim olmayan fotoğrafçı 3 gencin hazırladığını öğrendiğim bu platforma ben destek veriyorum. Sizlerin de göz atmasını öneririm. Yarın bir gün vaat ettiklerinden farklı bir yere giderlerse aynı gün bırakırım. Sizlere de bırakmanızı öneririm. Ama şimdi fotoğrafa ve fotoğrafçıya destek vakti. Umut ederim ki hepimiz adına faydalı bir şey paylaşmışımdır. Foto uygulamasında veya bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça ve sağlıklı kalın.